Buyurun amirim, çayız.
Teşekkür ederim Bekir, çok sağ olasın.
Sen sor amirim.
Bekir.
Buyur amirim.
Kahvehanelerde tombala başlamış. Duydun mu bizim mahallede öyle bir şey? Var mı öyle bir şey?
Yok amirim, hiç duymadım. Bizim mahallede Asayiş Berkemal.
Değil mi?
He.
İyi. Bana bak.
Buyur amirim.
Bugün ben nöbetçiyim. Gece sen bir gel, kahveleri birlikte dolaşalım he?
Nasıl isterseniz amirim. Amirim ben bir şey diyecektim size.
Evet Bekir, buyur Bekir.
Şimdi ben polisliği hani bir santimle kaybetmiştim ya.
He. Ee.
Yok amirim, direm ki hani sizin hatırı sayılır şeyleriniz vardır. Hani büyükleriniz vardır. Direm yani torpil falan bir şey istek.
Bekir. Bekir. Polis olup ne yapacaksın Bekir? Polis olup ne yapacaksın? Ya memleket bir düzelsin, her şey yoluna girsin, ondan sonra olursun Bekir ya. Bak Bekir. Polisler hep en önde Bekir. En büyük hedef biziz Bekir. Anladın mı? Her gün şehit veriyoruz Bekir ya.
Olsun amirim, vatanımız için canımız feda. Vatanımız için canımız feda amirim.
Bıyıklı Kolombo'ya bak sen ya. Aferin Bekir. Aferin. Bekir.
Buyur amirim.
Ya bizim de canımız feda Bekir. Bizim de canımız feda da. Ne için mücadele ettiğimizi bir anlayabilsek, onu anlayamıyoruz Bekir.
Amirim bir şey diyeceğim. Bu sağ sol kavgası sağ mı kazanır, yani sol mu kazanır?
Bekir onu sağ mı kazanır, sol mu kazanır bilmiyorum. Ama ülkenin kaybettiği kesin.
Oldu amirim. O zaman ben geceleri gelirim, kahveleri beraber gezeriz.
Oğlum geceleri gelip her zaman gezmeyelim. Bu gece gel, bu gece gezelim.
Oldu amirim. Bu gece gelirim, kahveleri beraber gezeriz amirim.
Tamam Bekir.
Amirim yani hiç torpil yoktu size.
Yok Bekir, haydi bakalım, haydi. Torpil morpil yok, haydi.
Oldu amirim. Amirim hiç mi yok?
Yok Bekir, torpil morpil yok, haydi.
Oldu amirim. A
Bekir! Bıyıklı Kolombo'ya bak ya. Bıyıklı.